Seviyorum arkadaşlar. Bok gibi Oynuyor kanalından ben Semih. Bugün arkadaşlar Zula'dayız ve çok güzel bir şey yapacağız. Hemen başlayalım. Bugün arkadaşlar dolu bir kutu biriktirdim arkadaşlar. Onları açacağız. Reklamları atlayalım. Evet, çanta, ürünler, materyaller, kasalar. Evet arkadaşlar, bu kadarcık kutumuz var. Bunları açıyoruz. Önce bir şunu açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Keita bugün köpek balığı destesi verdi koleksiyondan. Bunların hepsini aldık, hemen siz de alın. Kasalardan yavaş yavaş açmaya başlayalım arkadaşlar. Deste kasasını açıyoruz. Mekatronik garantili beşli kart destesi. Temiz, mis gibi. Hemen ardından bir tane daha açıyoruz. Gümüş, 5 adet gümüş deste. Yani idare eder yani. Zula kasası açtık. Yüzlü materyal. Yapacak bir şey yok ya. Fena değil. Zula parası. 7500 Zula parası. Az diyorum ben. Az yani. Az abi. 12.500. İşime yarar. Zula para lazımdı. İşime yarayacak. Materyal kasası var arkadaşlar 3 tane. Bunları hemen açıyorum. Materyal lazım. 25 titanyum. Tamam. Hemen diğerini açtım. 100 adet yüzlü materyal. Malzeme paketi arkadaşlar. İyi, tamam. Sunucuyu değiştirek ya. Böyle olmaz yani. Bir şey vermiyor. Şöyle dur bakayım. En alttaki sunucuya geçtim arkadaşlar. Çanta. Kasa. Materyal kasasını açtım. Haydi bakalım. Abi teşekkür ediyorum. Neden? 10 kroma ihtiyacım var. Krom lazım abi bize ya. Aşırı şekilde krom lazım. Tamam. Şurada platin günlük kasa kaldı. Orayı da birazdan açacağım. Şimdi şu desteleri açalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabii ki de önce gümüş desteden başlayacağım. Bakalım. Oo. P90 beyaz kamuflaj. Diğerleri bir işime yaramaz zaten. Bir P90 arkadaşlar. Aç ya, bu o kadar şey değil, aç. <laughs> Oğlum bu ne lan? Oo, bak şu işime yarar. Bu da yarar. Bu da yarar. Bu da yarar. Arkadaşlar işime yarayacakları söylüyorum. Refleks, alev değiştirici, skin, bir de neydi lan? Lazer. Bunlar arkadaşlar. Diğerleri çıkartma ve anahtarlık tırt istemiyorum. Tamam. Bunu da açıyorum hemen. Bakalım. Oo, nadir geldi.
190. Şurada Bor 12'ye var bir ihtiyacınız, yani ihtiyaç değil de yani iyi olur. Şu AWP'ye verdi. Bu da çok güzel. UTS'ye verdi. AK-47'ye verdi. Şu 4 tanesi benim için güzel. Hemen durmadan bir tane daha açıyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum tabii ki. Oo, uy, çok güzel şeyler vardı. Bak Glock 18'e eski kırmızı. Yeşil alev değiştirici MP5. XM8'e Viper yeşil alev değiştirici. Spas 12'ye de yeşil alev değiştirici verdi. Spas 12'nin zaten vardı. Güzel oldu. Hemen bir tane daha açıyorum. Oo, nadirleri coşturdu bu sefer. Oo. Şehre dürbün verdi. M3'e alev gizleyici verdi. Bak, benim M3'te hiçbir şey yoktu. Bak güzel oldu bu. Scott şöyle bir şey yok yani, başka bir şey yok. Evet. Bunu bekliyorsunuz değil mi? Bunu bekliyorsunuz. Haydi açıyorum arkadaşlar. Dur önce. Kapattım gözlerimi, tık. Tamam. Evet. Kasalar. Hadi. Açmayacağım. Krom 6 tane. Hemen bir tane daha açıyoruz. 7 krom. 25 titanyumlu 30. Abi titanyum 35 veriyorsun. Kromu niye 30 veriyorsun? Kromu bir şöyle bir 50-60 versen ne olur yani ya. Neyse. 10'lu krom paketi. Hadi bir 30 krom istiyorum. Abi 15 verdi ya. Hadi açıyorum arkadaşlar. Mekatronik garantili 5'li kart destesi. Açtım gitti. Oo, verdi mekatroniği. Kelebeğe mekatronik verdi arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Mis mis. Şurada bir şunu da açıyorum. Bakalım ne verecek. Zaten Zula altınımız kaç kalmış lan, göremiyorum. 90 kalmış. Şunu da veriyorum arkadaşlar. Buna da M4A1 arı verdi. Bir boka yaramaz kısacası. Kusura bakmayın ama yani öyle. Şimdi arkadaşlar burada, evet arkadaşlar, arada bir dıt dıt bir şey oldu. Neyse. 30 günlük garantili kasa var gördüğünüz gibi burada. Açmayacağım. Kusura bakmayın, içinden ne çıkıyormuş? M468, K-Tak, Ustura, ikili bomba, Glock 18, MPX, M4 Super 90. Maç başına materyal bonusu %30. Ne veriyor lan? Elena Teren, okuyamıyorum işte karakter. Yine Zeynep karakteri ve daha fazlası diyor. Daha fazlası kesin gelir bize. Niye? Şanssızlıktan. Bakalım başka açılmamış. İşte bunu açıyorum artık. Haydi bakalım ne verecek arkadaşlar. Bir günlük M93R verdi arkadaşlar. İnşallah böyle okunuyordur. Mis mis mis. Hemen şöyle bir onu da şey yapalım.
Tabancalar. 35 saatlik bu vardı. Tek 9 vardı. Bu dediğime bakmayın. Şöyle aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full balık. Köpek balığı. Balık ne abi ya? Arkadaş silahlarımı da göstereyim arkadaşlar isterseniz. Sizlere. M4A1 artı 6. AWP artı 1. 98 günlük. MPT 76 artı 2 7 günlük. Şurada bir MPT 76S var 19 günlük. 5 günlük Mehmetçik Pro var. İşte ekstra var burada arkadaşlar. Silah hızlı çıkartma 5 günlük. Hızlı doldurma 5 günlük. Hızlı canlanma 4 günlük. Hızlı ateş 4 günlük. 47 günlük MP yok. 40 dakikaymış ya. Tek 9 var arkadaşlar 35 saatlik. Başka şey AUG Mog vardı. Onlar da bitmiş işte. Ama ben arkadaşlar tabii ki de tekrar söylüyorum. MPT 76'cıyım. Sonuna kadar MPT 76'yı kullanıyorum ve basmaya çalışacağım. AWP'ye şey çıkmıştı. Takalım mı? Desenler var işte. Şurada. Bu ne ya? Güzelmiş. Kırmızı alev değiştirici çıkmış AWP'ye. Tamam. Şimdi MPT 76'yı artıya basacağız. Ha bak bunlar falan varmış. İşte şöyle göstereyim arkadaşlar MPT 76'yı. Sultan desen full. Yükselt. Hop burada. Abi dalga mı geçiyorsun? AWP yükseltiriz biz de değil mi arkadaşlar? Haydi bismillah. Haydi Allah'ım bak lütfen. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Haydi bakalım. Bastık arkadaşlar. Allah belanı versin senin. Puh. Aa. Allah kahretsin ya. Abi neden neden ya neden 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 neden? Şuna bak ya. Kaç gün oldu? 12 gün oldu. Hadi bak. 8'den 4 gün artmış arkadaşlar. Hadi gönlümü aldı yine hadi hadi. 4 gün artmış. 26.000 paramız var. Materyal alasım var ya. Basamayız ki materyal. Ne kadar gelecek? 50 falan gelmez.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Size bu videoda kasa açtım. Bunu açmayacağım. Bunu silahlar bittiğinde. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kasa açma like'ı konuşamıyorum ya. Kasa açma videosunu eğer beğendiyseniz beğenin arkadaşlar. Çünkü siz beğendiğinizde ben bu kasalardan daha fazla biriktirip yeni videolar atıyorum mesela. Diğer kenarında mesela 20 tane kasa falan biriktirebilirim arkadaşlar gaza gelip de. Bu da tabii sizin beğenmenize bağlı. Beğenirseniz beni gaza getirmiş olursunuz. Beğendiğinizde de hani 20 tane 30 tane falan kasa sizi bekler. Videomuzu inşallah beğendiniz arkadaşlar. Beğenmişsinizdir. İnşallah beğenin işte. Hadi görüşürüz. Hadi görüş. Bay bay arkadaşlar.